Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin setinden paylaştığı yepyeni en muhteşem görüntüleriyle yine sizlerle beraber. Bu akşam ekranlara gelecek olan Kanal yedinin en özel dizilerinden biri olan ve de dördüncü sezona büyük bir heyecan, büyük bir e, mutlulukla kar-, e, devam eden dizimizin en muhteşem bölüm görüntülerinin setten gelen kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.